Bugün çok değişik bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir smartwatch inceliyoruz. <laughs> Ya kanalın adını artık Smartwatch Seçkin yapacağım. O derece oldu. Çok smartwatch inceliyorum ama günümüzde çok tutan bir şey. Artık hepimiz smartwatch alışkanlık haline geldi ve piyasada birçok marka var. Ben de bu markaları sizlere deneyimleyip yaşadığım şeylerden bahsetmeye çalışıyorum. Evet, bugün de imiki firmasının T G bir modelini birlikte inceleyeceğiz. Çok satan bir marka. Ülkemizde de satışı var. Hadi gelin fazla böyle kıllatmayalım. Bir önce kutuyu açalım. Sonra direkt detaylara girelim. Evet, böyle bir kutumuz var. Önce cayır cayır parlıyor. Şöyle bir açalım. Parlamayı alalım. Ortalığı kirletmeyelim. Ön tarafta bu şekilde böyle kaplan koymuşlar. Kaplan temalı zaten. T G de oradan geliyor. Gördüğün gibi Sapphire Ultra Clear denilen bir şeyle geliyor. Üstleri yazıyor. İki tane silikon diyor. bir nokta kırk üç AMOLED ekran, on beş gün batarya süresi. Burada en güzel kısmı telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz ve bin nitlik bir parlaklığımız var. Yan kısımda tekrardan bir nokta kırk üç Super Retina AMOLED diyor. Burada cihazın rengi yazıyor. Bluetooth'la görüşme yapabildiğiniz. Buradan da kendi uygulamasını direkt Q R kod'dan indirebileceğiniz. Yüzden fazla spor modu. Bütün takipler, bayanlar için sağlık takipleri. Bu şekilde hemen şöyle açalım. Evet. Bu kısımda bir şey yok. Bu kısımda saatimiz. Oo, çok enteresan bir kayışla geldi. Beğendim. Söylediği gibi şöyle bütün kutuyu çıkaralım. Burada da bir şey yok. Burada bir adet kullanma kılavuzumuz var. Hızlı başlangıç. Kısa, öz, basit, çiçek gibi olmuş. Çok güzel. Beğendim. Bunlarda bir şey yok. Böyle bir torba yapmışlar. Torbanın içinde de bir adet silikon. Burada imiki detayı var. Bu arada Xiaomi'nin alt markası bu. Bakın şöyle bir silikonumuz. Evet, kokuyor plastik. Burada çift pin girişli şarj kablomuz tip A'dan. Gördüğün gibi burayı biraz kalın yapmışlar böyle. Burada da saatimiz ve mıknatıslı bir kayışı var. Oo, güzel de duruyor ama kıllarımı çekti. Ona ayar yapmak lazım. Böyle. Nasıl? Güzel duruyor. Hemen çıkaralım jelatini. Böyle. Aldık. Koyalım. Hemen bir tasarımına bakalım mı? Burası manyetik kayışımız. Bu kısımda safir dediği cam kısmı var. Yan tarafımız metal. Şu kısımda iki tane hoparlörümüz var. Görebiliyorsan.
Alt kısımda üç tane sensör. Bu gördüğün pin kısmından da şöyle tak diye oturtuyorsun ve buradan şarj oluyor. Bu alet bunu taşıyor mu? Taşıyor. Çünkü hafif bir saat. Kolunda rahatsız etmeyecek bir saat. Burada yirmi iki milimetrelik yirmi yirmi iki milimetre universal kayışlarımız var. Bu şekilde çıkarıp tekrardan böyle takabiliyorsun ve kullanabiliyorsun. Güzel. Şık duruyor. Bir gücü verelim. Ta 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 tam açıldı. Şuraları toplayayım. Geliyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Benden direkt artı puan aldı. Şuradan Galaxy Watch altıyı çıkarayım. Artı puan nereden aldı hemen söyleyeceğim. Buraya bıraktım. Koluma takıyorum. Lütfen kıllarımı yolma. Evet, yolmadı. Güzel, şık duruyor. Basıyorum. Burada aldı abi benden. Ekran mükemmel parlak ve canlı. Bayıldım. Evet, son zamanlarda incelediğim Çin modelleri arasında şu anda ekranı en güzel bana görünen saat diyebilirim. Ekran süper. Güneş altındaki testlerini vesairelerini de yapacağız. Şimdi dilersen önce app'ini indirelim. Hemen geldik buradan Q R koddan tak okuttuk. Bağlantıyı aç dedik. Play Store dedik ve Glory Fit diye geçiyor. Burada gördüğün gibi Glory Fit uygulamasını indiriyoruz. Uygulamamız indi. Direkt uygulamayı açıyorum. Kabul ediyorum. Buradan giriş yap dedi falan filan. Başka bir şeyle giremiyor muyuz? İşte üçüncü parti şeylerle girelim. Hemen bağlanalım istiyorum. Geç dedik. Erkek. Buradan şimdi verilerimizi giriyoruz. Geç buralara. Geç. Hedef adım ben abi on beşten aşağı atmıyorum günde. Aygıtı seç dedik. Bakalım nasıl bağlanıyor. Uygulamayı kullanırken tabi burada kollarımızı şöyle sıvayalım. Verilmesi gereken izinleri veriyoruz tek tek. Abi direkt buldu. Bastık. Bağlanıyor. Bağlandı bile. Pil, sürüm vesaire tıkır tıkır. Geçen videolarda da söyledim. Burada da söylemek istiyorum. Birçok saat var. Birçok smartwatch var. İnanılmaz. Yüzlerce marka model var. Hepsi güzel işler yapıyor. Kasası, tasarımı, ekran parlaklığı, Bluetooth görüşmeler hepsinin muazzam, mükemmel çalışıyor. Burada benim sizlere göstermek istediğim, bu saate bu para verilir mi? Bu saat alınır mı? Alırsan nelerinden memnun kalırsın? Nelerinden memnun kalmazsın? Benim memnun kalmadığım noktalar. Burada önemli olan software'ının, şu uygulamanın saatle uyumlu birebir güzel çalışıyor olabilmesi ve sizlere sağladığı kolaylıklar. Şimdi o kolaylıklardayız. Geldik buraya. Direkt böyle bir önce buraya bakalım, daha sonra saat arayüzüne de gireceğiz. Bak şimdi. Burada Bluetooth arama izlengesi var. Burada kişileri falan senkron edebiliyorsun. Arama ayarların var. Burada arama ayarlarından yaptığın aramaları görebiliyorsun. Otomatik test yirmi dört saatte bir kalp atışınızı aralıklı olarak sürekli test edecek. Bunu açıp kapatabiliyoruz. Kandaki oksijen. Çağrı geldi görmedik, bunu hatırlatabiliyoruz. S M S hatırlatıcı. Uygulama hatırlatıcıları. Bu uygulama hatırlatıcılarından da WhatsApp vesaireden gelen bildirimleri bak buradan açıp kapatabiliyoruz.
Daha sonradan hareketsizlik hatırlatıcısı, yani diyorsun ki mesela bunu açtığımız zaman ben bir saat oturursam veya şu saatten şu saate böyle kalırsam kalk ayağa kardeşim ne yapıyorsun de gibilerinden. Rahatsız etme modu ve burada bu cihazla ilgili olan şeyler bak burada. Şimdi burada ana sayfa var. Atacağımız adımlar, kalp ritmimiz, ne kadar uyumuşuz, ne yapmışız, etmişiz, bunlara daha sonra geleceğiz. Burada bu harita üzerinden koşmak, eğer spor yapıyorsan buradan go dediğin zaman hangi yoldan gitmişsin, senin G P S üzerinden neler yapmışsın hepsini gösteriyor. Çok eğlenceli bir şey. Ben kısmından da buradaki yapmış olduğun hedef planları, uyguladığın hedefleri doldurabildin mi, neler yaptın, neler ettin, bütün analiz ve raporlarını buradan görebilirsin. Uygulama güzelmiş. Benim de hoşuma gitti. Fakat birazcık veri toplasın saat. Daha sonra nasıl çalışıyor birlikte göreceğiz. Şimdi bunu kapattık. Gelelim saate. Böyle yandan temaları değiştiriyoruz. Zaten tek bir tuşumuz var. O da yanda. Basılı tuttuğumuz zaman kapatıp açıyor cihazı. Bak kapatalım mı dedi. Hayır dedik. Buradan değiştirebiliyoruz. Yukarıdan aşağı çektiğimiz zaman bu ekranımız geldi. Buradan da buradan ayarlara gidebiliyoruz direkt. El fenerini açabiliyoruz. Arama için Bluetooth açıp kapatabiliyoruz. Buradan menünün dizilimini değiştirebiliyoruz. Bak böyle liste yapabiliyoruz ya da çoklu yapabiliyoruz. Şimdi bunu attık yukarı. Soldan çektiğimiz zaman menümüz geldi. Bak iPhone gibi şöyle bir akıcılığına bakalım. Yani Hertz'ten kaynaklı biraz bir şey görünüyor ama gayet güzel, akıcı. Beğendim. Bundan da gittik abi böyle. Buradan çektik, sağdan çektik. Burada da aktiviteler, yaptığımız spor dallarını görüyoruz. Aşağıdan yukarı attığımız zaman da bildirimler. Saat arayüzümüz bu şekilde. Mesela listeyi değiştirip şu şekilde yaptım. Şimdi bak giriyorum, izle şimdi. Girdim. Artık böyle bir yuvarlak. Daha sonradan istersek bunu daha da farklılaştırabiliriz. Bak ayarlara girdim. İşte ayarlarına bakalım. Saat kadranlarını görebiliyorsun. Tema, daima açık ekran. Daima açık ekranı açtık. Buradan stilini belirleyebiliyorsun daima açık ekranın. Stili mesela hangisi olsun? Bu güzel. Tamam mı? Okey dedik. Geri geldik. Ekran süresi, parlaklık, geldik. Evet bu kadar yani. Çok da fazla kıllatmamışlar. Daha sonradan mesela bunu istersek liste olarak da yapabiliyoruz. Nasıl yapabiliyoruz? Hemen göstereyim size. Yaptık. Liste olarak istedik şimdi. Açtığımız zaman gördüğün gibi artık liste şeklinde. Ana menümüzde spor dalları var. Yüzden fazla spor dalı olduğunu söylemiştik. Durum, acil, telefon, kalp hızı, uyku, kandaki basınç, müzik. Buradan müziği istediğin gibi yönlendirebiliyorsun. Telefondan müzik çalırken durup başlatıp ileri geri alabiliyorsun. Mesajlar, alarm, nefes egzersizi, oyun. Gördüğün gibi ayarlarımız bu şekilde. Şuradan daha da açtım gördüğün gibi. Daha da açtım ekran ışığını. Ekran ışığı muazzam ya. Çok hoşuma gitti. Şarjımız yetmiş üç. Şimdi her zaman açık ekranı bir deneyelim. Kolumu indirdim. Gördüğün gibi her zaman açık ekranda şurada saat var. Şimdi kaldırdığımda nasıl yanacak bakalım. Kaldırdım. Gelmedi. Kaldırdım. Geldi.
İndirdim. Her zaman açık ekranı görüyorsun. Kaldırdım. Geldi. Tamamdır. Şimdi gel biraz özelliklerinden bahsedeyim. Ufak ufak bahsettim ama şöyle bir hepsini sana bir listeleyeyim. En can alıcı özelliklerinden başlayalım. bir nokta kırk üç inçlik safir camdan oluşan süper AMOLED. Mükemmel bir ekranı var. bin nitlik bir parlaklık veriyor. Bu parlaklığa ben de şaşırdım. on beş günlük batarya süremiz var. Karşı tarafla Bluetooth görüşmesi yapabiliyorsun. I P altmış sekiz sertifikası ile birlikte suya toza karşı dayanıklı. yüzden fazla spor modu var. Anlatabileceklerim bunlar. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Saat kolumda. Hoşuma da gitti böyle çıt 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 mıknatıslı. Ben gideyim tekrardan birkaç gün bunu deneyimleyeyim. Almanya'nın havası malum. Buralarda güneş falan bulursam bir güneş altındaki ekran performansını falan sizlere göstereyim. Daha sonradan tekrardan burada görüşürüz. Haydi ben kaçar. Şu arkadaşı birazcık deneyimleyeyim. Evet, geldim. Bu arada T G biri öyle bir kullanma fırsatım oldu ki sizlere anlatamam. Apple'dan biraz uzaktım. Apple Store'dan yeni iPhone'u bekliyordum. Bayağı bekledim vesaire vesaire. Bu arada dedim ki madem Apple kullanmıyorum, Apple'ım yok. Ultra'yı da bir köşeye attım saati. Bu saati ilk defa bir smartwatch'u on on beş günlük deneyim sürem oldu. Bu süre zarfında verileri toparladı. Bu verileri de sizlere göstereceğim telefondan, app üzerinden. Birkaç şeyle karşılaştım. Benim için iyi ve kötü yanları vardı ama saati genel anlamda çok beğendim. Şimdi gelin app üzerinden sizlere verileri göstereyim. Uygulamamız GoliFit. Bastık, girdik. Cihaza geldiğimiz zaman pil durumu vesaireyi görüyorsunuz. Aşağıda bütün özellikler var. Zaten bunların hepsini sizlerle paylaşmıştım. Şimdi gelelim buradan ana sayfadaki adımlara vesairelere. Adıma bastım. Buradan aylık kısma geldiğim zaman bakın. Şimdi bakın olay şurada başladı. yirmi iki Ekim'de başladı. yirmi iki Ekim'de üç bin, üç bin dokuz yüz adım atmışım. yirmi üç Ekim'de dört bin beş yüz elli sekiz adım atmışım. yirmi dört Ekim'de on bin adım atmışım. Bayağı yoğun geçmiş. yirmi beş Ekim'de de altı bin sekiz yüz adım atmışım. yirmi altısında altı bin beş yüz adım atmışım. Buraya geldiğim zaman, çıktığımız zaman uyku takibine girdiğimiz zaman tekrardan yirmi dörtlere geliyorum bakın. Gördüğün gibi ayın yirmi üçünde dokuz saatlik bir uykum olmuş. Maşallah ya, bayağı fazla uyumuşum. iki saat altı dakika derin uyumuşum. altı saat hafif uyumuşum. otuz beş dakikası uyanık geçmiş. Yani buradaki gördüğün gibi aslında verileri çok güzel tutuyor. Bu app konusunda app ile arasındaki bağlantıyı çok beğendim. Özellikle en çok beğendiğim kısmı ise tabii ki de ekran parlaklığı oldu. Şu parlaklığa bakar mısın? Yani parlaklığımız bu. Fakat tabii ki de sadece bununla sınırlı değil. Bak şimdi geliyorum buradan. Bu en düşüğüydü. Şu anda da en yükseği. Böyle bir parlaklık yok ya. İnan böyle bir parlaklık yok. Yani öyle bir parlaklık ki geceleri en düşükteyim, böyle uyuyorum, uyanırken elim böyle falan şimdi. Eşim diyor ki çek şunu gözümden. Yani aydınlatıyor her tarafı. Parlaklık seviyoruz, istiyoruz. Güneş altında falan mükemmel görünüyor. Bunun da videosu gelsin. Bir bak. Evet, şimdi bak benim smartwatch videolarımı izleyen birisi olarak eğer izlediysen bu güneş altında görünmeyen yüzü. Şimdi güneş bulduk hemen. Nasıl?
Çok iyi değil mi ya? Vallahi sanki bir daha açalım şöyle. Normal gölgedeymiş gibi. Çok iyi abi. Bin nitin verdiği güç. Gördüğün gibi güneş altı falan mükemmel ama parlaklık seviyesi çok. Yani de dezavantaj kısmına sokacağım yeri bu olabilir. Gece bile o parlaklığı kısamıyorum yani ona bir çare bulmaları lazım. Parlaklıktan uyanıyoruz o derece. Ürün bu şekildeydi. Şimdi bir arama testi yapmak istiyorum. Arama da çok güzel. Bunu da seninle paylaşmak istiyorum. Hemen gelelim buradan. Hemen saate aktardım.
Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba. Sesim nasıl geliyor?
Çok güzel geliyor.
Doğru söyle ya.
Evet.
Böyle kulaklıktan konuşur gibi mi? Saatten mi? Yoksa hoparlörden konuşur gibi mi? Böyle boğukluk var mı? Robotiklik var mı? Nasıl geliyor?
Hayır, çok gür geliyor yani.
Gür geliyor.
Aşırı.
Hmm, iyi bakalım.
Evet.
Tamamdır. Okey.
Saatten mi konuşuyorsun şu an?
Evet, saatten konuşuyorum. Gene bir test videosu seninle paylaşmak istedim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hadi hoşça kal. Gördüğün gibi ses karşıya ciddi anlamda güzel gidiyormuş. Karşıdan duyan herkes zaten sesi beğeniyor. Anlatacaklarım bunlardı. Ürünle ilgili linki açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan güncel fiyatına bakabilirsin. Fiyatı inanın bu performansa, bu kaliteye göre çok uygun. Zaten Türkiye'de de satılan bir ürün. Ben aşağıya sizlere linkleri koyacağım. Oradan tek tek takip edebilirsiniz ve güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediysen şimdiden çok çok teşekkür ederim. Kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Ben gidiyorum artık, diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.